Arkadaşlar herkese merhaba. Bence de Oyun kanalına hoş geldiniz. Recontact oyunumuza devam edelim. Şimdi şu klasörümüzde neler var onlara bir girip bakmak istiyorum öncelikle. Giremiyorum. Günlüklerde neler var? Bir şey yok. Mesajlara bakalım. Onları biliyoruz zaten. Hmm. Niye bir şey yok ya bizim klasörlerimizde? Hmm, hiç sevmedim. Hiç sevmedim. Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> Şurada ne var? Günlük giriş ödülü. Evet, hatırladım. Her zaman şurayı seçmeye çalışıyorum. Bana artı doksan pul verdi. Sarı yeşil. Şimdi hiçbir kamerayı açamıyoruz anladığım kadarıyla. O zaman şuraya girelim. De burada ne yapacağımızı bulamamıştık en son hatırlarsanız. <clears throat> Bir tane ihtiyar vardı. Şu drone'la bir daha uçalım. <clears throat> Bakalım neler olacak. Aa, şunun klavyelerini ayarlamayı unuttum. Hedefin şüphelendiği detayın üstünde denk getirip sabit tutman yeterli. Siber drone'un kumandalar sayesinde yönetebilirsin. Tamam. Tamam. Üzerine getirip beklememiz yeterliymiş. Bakalım bu şekilde nasıl olacak. Şu amcayı bir görelim önce. Bir dakika nefes alıyor. Tamam, bu şekilde bekledik. Aa, bu muymuş? Beklememiz mi gerekiyormuş? Aa! Demek bu kadar basitmiş. Yeni postlar gelmiş. George Marston. Dört tane mesaj geldi. Hemen bu mesajları okuyalım. Ben bu adamı tanıyorum efendim. Aha, klasör geldi. Belge açıldı. Bak, açmaya çalıştım az önce, açılmadı. Hadi gidin. Ben bu adamı tanıyorum efendim. Adı George Marston. Dünyaca ünlü modacı. Kendisi şu an komada fakat neden olduğunu ekiplerimizin araştırması gerekli. Gözleri kimyasal bir zehirlenmeye işaret ediyor gibi. Fakat o gözleri bir daha açamayabilir. Ailesinin yıllar önce bir uçak kazasında kaybettiğini hatırlıyorum.
Komaya girdikten sonra açık kalan bilgisayarın şifresini çözüp bazı ipuçları bulmalıyız. Bilgisayarın içinde neler olduğunu bilmiyoruz. Hepsine tek tek bakıp incelemek gerekiyor. Klasörlerin içinde mutlaka şüpheli bir şeyler olmalı. Gerçekten de onu bu hale bizim hayalet mi getirdi? Demiş. Olay yeri inceleme. Efendim, George Marston'un incelemesi ve tahlil sonuçlarını laboratuvarda incelemeye devam ettiğimizi belirtmek isterim. Ama şunu söyleyebilirim ki on yedi yıllık meslek hayatımda daha önce böyle bir koma vakasıyla karşılaşmadım. Ölüden hiçbir farkı yok. Hayalet mi çarptı acaba? Efendim, bugün Londra Şehir Hastanesi'nde George Marston'unkine çok benzer kırk dört tane daha evinde koma vakası bildirildi. Koma vakası bildirildi ve hepsinde de C C T V hayaletleriyle bir ilişkisi var. Durum sandığımızdan daha ciddi. Başka hayalet görüntüleri de ihbar olarak tarafımıza gönderiliyor. Orada hayalet gibi bir şey vardı. Bir daha izleyeyim mi? Şurada. Ha, tamam şurada. Kadın sanki bu da. Etekli metekli. Efendim, şehirdeki tüm güvenlik kameralarına bir saldırı var. Görüntülerin neredeyse tamamı manipüle ediliyor ve görüntü kaliteleri bozuluyor. Siber saldırı esnasında kamera kayıtlarında birçok bilgi sızdırılıyor. Bilgiler içinde şifrelenmiş eşkal bilgileri de mevcut ve bunlar hayalet dediğimiz şeylerin eşkalleri. Gerçekte yoklar ama dijital olarak birileri tarafından ekleniyorlar. Neyse ki hangi kameralara sızıldığını ve içlerinde hangi eşkaller olduğunu deşifre edebiliyorum. Eğer eşkale uyan hayaleti görüntüden bulabilirseniz verisini anında silebiliriz. Hem böylece hayaleti yok eder hem de yeni koma vakalarının önüne geçebiliriz. Çünkü her, ne, her nereye gidiyorlarsa sonunda biri ölümle burun buruna geliyor. Size saldırı altındaki güvenlik kameralarını haritada paylaşıyorum. Dilediğinizden başlayabilirsiniz. Yazı gözümü alıyor. Biraz okumakta zorlanıyorum o yüzden. Abi bu ne ya? Bu manipüle edilmiş şekli mi? Hmm, hiçbir şey göremiyorum. Görüyorum ama algılayamıyorum. Şu klasörlerimize bir girelim. <clears throat> Deşifrasyon süresi beş dakikada. Biz beş dakika bekleyecek miyiz? Bilmiyorum. Dursun şimdilik. Şu klasöre bir daha gelelim. Ama burayı kapatalım tabii ki. Günlükler. George Marston. Aha, bir sürü günlük var. Hadi bu günlükleri okuyalım. Bugün yıllar evvel yapmayı bıraktığım bir geleneği tekrar yaşatma kararı aldım. Artık bundan böyle eskiden olduğu gibi bahar defilelerinden önce bir haftalık bir seyahat yapacağım. Haftalar süren uykusuz gecelerin ardından dinlenmiş bir şekilde çıkacağım o podyuma. Herkesin ayakta beni alkışladığını hayal edebiliyorum. Beğenilmek güzel bir şey.
Como'ya gitmek için bir plan yaptım. İtalya'nın en sevdiğim bölgesi Como Gölü. Eşsiz dağ manzarası, dingin bir, dingin bir göl ve İtalyan erkekleri. Keyifli bir kaçamak için iyi bir tercih olacağına eminim. Aslında itiraf etmem gereken bir şey var. Bu tatile kendim için gitmiyorum. Yıllar önce Yan ile bir seyahat sırasında tanışmıştım. İki gün süreli bir birlikteliğimiz olmuştu. Olmuş. Sonrasında yanımda işe başlamıştı Yan. Hırslı ve tutkuluydu. İşi hızlı öğreniyordu. Bir gün kendi markasını kurmaya karar verdi. İçten içe yapma bunu diyordum ama yine de ona destek oldum. <clears throat> Şimdilerde ise o en büyük rakibim. Belki bu seyahatte yine aşık olacağım bir adama denk gelebilirim. Kim bilir. Dayı sen ne ayaksın ya? Bu dayının şeyi değil mi? <laughs> Günlüğü. Yanlış okumuyorum. İtalya'ya aşık olabilirim. Seyahat günü denk geldiğinde lise çağlarında bir delikanlı gibi küt küt çarpıyordu kalbim. Uzun yıllar boyu böyle heyecanlı heyecan hissetmemiştim. Yıllar önce Yan'la havaalanında karşılaşmıştık. Böyle bir ihtimalin bile olması beni... <clears throat> Havaalanına vardığım... Bir dur yerinde. Havaalanına vardığımda tüm yüzlerde onu aradım. Belki denk geliriz. Belki bir mucize olur diye. Bugüne kadar böyle olmamıştım. Yaşadığım anı bırakmayı bilmiştim. Hmm. Lütfen bir yerinde dur. Ama bu sefer Yan beni aradığında bırakmıştı. Terk edilmek tecrübe etmediğim bir şeydi. Bunu deneyimlemek beni büyütmüştü. Bu tasarımlarıma, çizimlerime de yansımıştı. E, hoşlanmadığım şeyler yazıyor. O yüzden okurken biraz tedirgin oluyorum. Oluyorum. Tüm yolculuk sırasında yanını düşündüm. İçeri girse, yanıma otursa. İtalya'ya indiğimizde kurduğum tüm hayalleri geride bırakmıştım. Neticede yalnızdım. Yanda kim bilir kiminle ne haltlar <laughs> karıştırıyordu. Ben yalnızlığı kabullenmiş giderken arkadan bir el omzuma dokundu. Sevmem gereksiz el temaslarını. Geri döndüm ve baktığımda o karşımdaydı. Uzun zaman sonra karşımda Yan'ı görünce öylece kalmıştım. Gereksiz bir mesafe kurdum hemen. Aklımdan geçen bu değildi oysa. Hiç değişmemişti. Başarılar için kutladım onu. Yüzü düştü. Eskisi gibi çizim yapmadığından dert yandı. Umursamadım. Vedalaştık. Her ikimiz yolumuza giderken dönüp seslendi ve cuma akşamı bir işim yoksa baş başa yemek yeme teklifinde bulundu. Olur dedim. Tatile giderken kasual ama şık olmayı severim. Valizimi hızlan hazırlarken de buna dikkat ederim. Ancak cuma akşamı Yan'la yemek yiyeceğim. Özel bir şeyler giymem gerektiğini düşündüm. Kiraladığım arabayla Milano'ya geçtim. Modanın başkenti Milano, dünya modasının kalbinin attığı şehir. Anlaşmalı olduğum mağazayı bulup kendi tasarımlarımdan olan bir gömleği giymek istiyorum. Gücümü oradan alıyorum neticede. Yan'a aslında kim olduğumu hatırlatmak istiyorum. Mağazalara bakınırken Yan'ın Milano'daki mağazası önünde bir süre baka kaldım. İşleri gerçekten büyütmüş ancak kıyafetlerin her bir kesimi, ilmeği kendinden çok beni yansıtıyor. Demek hala beni aklından atamamış ancak bu sefer ona minik bir sürpriz yapmayı planlıyorum.
Bugünün akşamı büyük gün. Sabah uyandığımdan beri yerimde duramıyorum. Sade bir filtre kahve içiyorum ama kesmiyor. Yanın karşısında el ayağa dolaşan bir ergen gibi durmak istemiyorum. Bu sırada telefonuma bir mesaj geliyor. Yandan bu akşam yandan akşam yemek için yer ayırttığını restoran bilgisini atmış. Bu onunla ilk yemek yediğimiz mekan. Akşam yemek saati yaklaşmıştı. Dakik olmayı severim. Ancak ikili ilişkilerde her daim bir on dakika geç kalırım. Bu karşı tarafı onu çok ciddiye almıyorum izlenimi verir. Kimseye kendisini önemli hissettirmem. Dikkate alınacak tek bir önemli kişi varsa o da benim. Restorana gittiğimde akşam yediye on geçiyordu. Yan gelmiş masasında beni bekliyor olmalıydı. Garson benimle ilgilendi, masamı gösterdi. Ancak Yan daha gelmemişti. Ben masama geçip şarap siparişi verdim. Şey için. Anladınız siz ne için? Bu sırada Yan gözüktü. Saat yedi yirmi civarıydı. Beni iyi tanıyordu Yan. Beni benim silahımla vuruyordu. Yine de onu gördüğüm ilk anda heyecanlandım. Geciktiği için özür diledi. Yemek güzel geçti. Restoran çıkışında biraz yürüdük. İşlerden bahsettik. Yıllardır neden görüşemediğimizi konuştuk. İkimiz de yoğunduk. Şartlar birbirimizi uzaklaştırmıştı. Bir de rekabet vardı tabii. Göl kenarında durduk bir an ve beklediğim teklif Yandan geldi. Hadi göle girelim. O günü unutamıyorum. Onu bir daha görme umuduyla gittiğim Como Gölü'nde dileğim gerçek oldu. Son bir temas ve ardından bu sayfaya nokta koyma fikri. Aynı yıllar önce bana yaptığı gibi. Yanla yemek yedik, ardından göle girdik. Ardından bana geçtik. Tamam, oraları okumayalım. Bu arada deşifrasyon da tamamlanmış. Güneş odanın penceresinden yüzüme vuruyordu. Beni uyandıran bu oldu. Yana döndüğümde yan yatakta değildi. <laughs> Peki yan neredeydi? Yana döndüğümde yan yatakta değildi. Kahvaltı hazırladığını düşünerek kalktım. Bir yandan da akşam yaşananları büyütmemesini ve gitmesini isteyeceğim için heyecanlıydım. Ancak yan evde değildi. Ben uyurken çıkıp gitmişti. Bir kez daha terk etmişti. <laughs> Şerefsiz. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Terk edip gitmişti beni adi. Evde sinir içinde dolanırken sigaram elimde kendi kendime sinirleniyordum. Yanı aradım ama telefonu kapalıydı. Ulaşmak mümkün değildi. Aynı şeyi bir daha yaşayamam. Bunu kaldıramam. Terk edilemem. Tek gecelik kişi kategorisinde yer alamam. Huzur bulma ümidiyle çıktığım bu seyahat bana daha çok asabiyet katmıştı. Burada kalmamın bir anlamı yoktu. Artık geri dönme zamanı. Tekrardan işlerin başındayım. Bir haftadan az bir zaman var defileye. Bültenler hazırlanmış. Tüm P R çalışması organize edilmiş durumda. Her kafadan bir ses çıkmakta ve yapılacak olan işler için benim onayım istenmekte. Ancak benim aklım yanda. Bana yapılan muameleyi kaldıramıyor, hazmedemiyorum. Bir an önce aklımı toparlamam lazım, yoksa işlerin raydan çıkması kaçınılmaz. Defile için son provalar, ancak içime sinmeyen bir şeyler var. Ete kemiğe bürünmüş bir hale gelince her şey e, kurduğum hayalin bu olmadığını görüyorum. İşleri tekrar ele almalıyım. Terzilerimi çağırıyorum ve elbiseler için detay çalışmaları yapılmasını istiyorum. Her kafadan aynı sesi duyuyorum ama yetişmez. Her sese kulağım tıkalı. Öyleyse herkese haber geçilsin. Defile iptal. Yeni bir tarihe erteliyoruz.
Günler geçiyor ama kafamda hala Yan neden hiçbir şey demeden gitti sorusunun cevabını bulmaya çalışıyorum. Cevap almamak beni alamamak beni delirtiyor. Bu sırada önüme bir davetiye düşüyor. Yan'ın yeni kreasyonunu tanıtacağı defilenin davetiyesi. Sigara yakıyorum. Davetiye benim adıma bile değil. Benim yanımda çalışan asistanıma gelmiş. Davetiye listesinde bile değilim ama ben kendimi tanıyorum. Bana cevap vermek zorundasın Yan. Madem telefonlarıma çıkmıyorsun, beni buna sen mecbur ettin. Yarın akşam defilene imza atmaya geliyorum. Benim olması planlanan defile ertelenirken sezonun ilk defilesi Yan'a ait. Sektörden tüm tanıdıklar geceye katılmışlar. Ben asistanımın yancısı olarak katıldım geceye. Hayatım boyunca insanları bu konuda aşağılamışken o konuma kendim düştüm. <laughs> Aklım fikrim kulise sızıp bir şekilde yana ulaşmakta. Kalabalığın arasından sahte tebessümlerle ilerliyorum. Herkesin kendini gösterme çabası. Bu tarz organizasyonların tek amacı kendini hatırlatmak olur çoğu zaman. Bu sırada <clears throat> kulis kapısına doğru yakınlaşıyorum iyice. Bu esnada yanı gazetecilerle röportaj yaparken görüyorum. Nezaket gereği bekliyorum. Beklerken de onu izliyorum. Allah kahretsin ki ona baktıkça aşık oldum, bir kez daha anlıyorum. Oğlum nasıl bir sapıksınız siz ya. Gazetecilerle olan röportaj bitince yanına doğru gidiyorum. Yanın kısık sesle gidiyorum yanın. Kısık sesle sesleniyorum. Dönüp bana bakıyor. Orada olacağımı düşünmemiş hiç. Beni gördüğüne seviniyor. Uzun zaman oldu diye de ekliyor. Benimle dalga geçiyor aklı sıra. Sinirleniyorum. <clears throat> Neden diye soruyorum. Neden beni terk ettin diyorum. Yan bana ne saçmaladığımı soruyor. Sesim yükseliyor. Fark etmeden komada yaşadıklarımızı hatırlatıp öylece çekip gitmesi sebebini soruyorum. Yan boş gözlerle bana bakıyor ve komaya en son iki yıl önce gittiğini söylüyor. O an sinirle tokat atıyorum ona. Bütün gazeteciler bizi çekiyor. Güvenlik giriyor devreye ve beni dışarı çıkarıyorlar. Emmi, bu hayalet seni kandırmış olmasın. Sanki bana öyle geliyor. Kalabalığın bana <clears throat> olan bakışlarını görüyorum. Bir ucubeymişim gibi hissediyorum. Tüm bu olanları niye yazıyorsam kitabıma eklemek isteyeceğim son detay bunlar. Bütün gazeteler defilede yaşanan rezillikten bahsediyor. Her gazetede tam sayfa haberlerim var. Bu sırada gazetedeki kıyafetlere gözüm ilişiyor. Bunlar benim tasarımlarım. Bunların yarın defilesinde ne işi var? O gece benim yattığımdan sonra bilgisayarım karıştırmış olacak. Tasarımlarım çalmış. İyi ama nasıl yetiştirdi ki? Kendi defilemi iptal ediyorum. Yana da yüklü miktar bir tazminat davası açmak için avukatlarıma talimat vereceğim. Bu sırada benim seyahate gittiğim tarihte Yan'ın Londra'da olduğunu ispatı niteliğinde görüntüler var. O tarihte sosyal medya storylerinde besin zehirlenmesinden dolayı hastanede kaldığı aşikar. Bir insan neden böyle bir şeyi sosyal medyadan paylaşıp storylerinde sabitler ki? Ay, yoruldum, ne zaman bitecek bu ya? <laughs> Siyah suyumu da getiriyorum zaten, su da yok. Hastane kaydı var mı diye araştırıyorum. Var. İyi ama ben komada kimle yattım ya? <laughs> Sapık seni. Sinirlerim çok bozuk. Susmak bilmeyen telefonlardan yıldım. Kimseyle konuşacak halim yok. Kapatıyorum telefonumu. <clears throat> Kafamı toparlamam lazım. Televizyonun fonda açık olması ve gelen ses beni, beni nedense rahatlatıyor. Gözümü kapatıp dinlenmek istiyorum. Ancak o sesi duyuyorum. İlk kez nereden geldiğini bilmediğim ve ne denildiğini anlamadığım bir ses.
Bugün üçüncü gün. Kafamın içinde dönen sesten bir türlü kurtulamıyorum. Benim dışımda kimsenin bu sesi duyduğu yok. Deliriyor muyum yoksa? Can sıkıcı bir durum. Resmen kemiriyor tüm hücrelerimi. Alkole de bulaşmak istemiyorum. Kaç gündür gözüme bir damla uyku girmiyor. Ne içki ne sigara. Hiçbir şey kafamın içinde tekrarlayan o sesin kesilmesini sağlamıyor. Psikoloğumdan randevu aldım. Belki bu seslerin sebebini o gün yüzüne çıkartabilir. Randevu saatimde gittim randevumu. Son dönemde yaşadıklarımı anlattım. Yanı, çalışanın tasarımlarımı, defilemin iptalini ve basına da yansıyan rezillikleri. Yaşadıklarımı kaldıramadığımdan bahsediyor. Ağır bir depresyonu yaşayabileceğimden bahsediyor. Özellikle yanla yaşadığım ama aslında yaşamamış olduğum koma maceram endişelendiriyor doktorumu. <clears throat> Eve bir sürü antidepresanla dönüyorum. Her şeyin normalleşeceğini umuyorum. Uyumak istiyorum. Uykusuz geçen bu yedinci gün antidepresanlar da kafamın içindeki o sesi dindirmeye yetmedi. Tekrar ve tekrar aynı kelimeler, aynı sesler beynimin içinde. Küveti dolduruyorum. Ilık bir banyo sinirlerimi antidepresandan daha fazla yumuşatır. Bir kadeh siyah su alıyorum. Yanıma ve hazırladığım küvette huzur bulmayı umuyorum. Suya girdiğimde seslerin kesildiğini fark ediyorum. Tahmin etmiştim. Ilık banyo her şeyin kesin çözümü. Yarım saate yakın kaldım suda. Artık uyku vakti. Ancak küvetten adımımı dışarı attığımda aynı sesler kaldığı yerden tekrarlanmaya başladı. Üstelik daha acımasızca, şiddetini artırmışçasına. Şöyle bir kask yap. Tamam mı? Şöyle <laughs> içini suyla doldur kulaklığın. Kask değil kulaklık. O zaman sesi duymazsın dayı. Küvet içine girdiğim her an suyun içinde kesiliyor sesler. Kafamdaki sesler bir türlü anlam yükleyemiyorum. Acaba bu ne sesin? Acaba ne bu sesin anlamı? Biri benden yardım mı istiyor? Kafayı mı yiyorum? Öyleyse neden suyun içine girdiğimde sesler kesiliyor? Bildiğim ve inandığım tek bir şey var. Bu sesler her neyse bana bir şeyler anlatmak istiyor. Günün büyük bir çoğunluğunu artık küvette geçiriyorum. Aklımı toplayabildiğim tek yer orası. Beynimi kemiren sesler her geçen gün daha yoğunlaşıyor. Bazen küvetteyken suyun içine girmeyi, herkesle ve her şeyle iletişimi kesmem gerektiğini istediklerini düşünüyorum. Belki de bu isteklerini yerine getirmeliyim. Ama istekleri bana yakın değil, çok uzaklarda. Hem de çok. Kendime gelmeliyim. Kendimi toparlamalıyım. Yoksa sonum pek hayırlı değil. Artık tahammül edemiyorum beynimdeki seslere. Küvetin içinde gömülmek istiyorum. Suyun içine dalıyorum. Her şeyden soyutlanıyorum bir anda. Uzun bir süre nefessiz kalıyorum. Belki de ölüm beni kurtaracak ancak o kadar da değil. Hiç kimse arkamdan zavallı adam intihar etmiş dedirtmem. Bir an ölmenin bir çözüm olacağını düşünüyorum ancak bunu gerçekleştirmiyorum. Kendimi suya gömüp ölmeyi denedikten sonra seslerin kesildiğini fark ediyorum. Ancak sesin yerini daha ürkütücü bir şey alıyor. Sanki beynimdeki sesler benim suya gömülmemle beynimden çıkmış, evin içinde vücut bulmuş bir şekilde beni izliyor. Her adımım takip ediliyor gibi geliyor. Sanırım bilmeden başımı daha büyük, büyük bir belaya soktum. Allah Allah. Bitti mi? Bitmiş olmalı. Bir bakayım hepsini okumuş muyum? Evet, hepsini okuduk. Şuna bakalım. Öyleyse. Ee, şu muydu? Yok, bu değildi. Bir üst klasöre gitmek istiyorum. Hadi.
<clears throat> Interviews, London Streets. Interviews'e bakalım bir. Oo.
Hello, and welcome to my London.
Klasörlerin içinde şüpheli bir şey ararken doktorlara göre artık her neredeyse ölü olan George Marston'ın anı görüntülerinde anormal bir söylem ve sıra dışı bir ruh hali üzerine yoğunlaşmalısın.
Join me inside.
Şüpheli olduğunu düşündüğün bir görüntü için ekranın altındaki sezgi e, butonuna basarak şüphelenebilirsin. Hatalı tercihler sezgilerini tüketecektir. Şüpheli detayı bulmadan yeni görevler ve e-postalar alamayacaksın. Onu bu hale getiren şey ne olabilir? Şüpheli bir şey yok. Ha, gitti buradan, bakın beş gitti. Tamam.
Cross both the lines. Just give us two secs.
Ben burada şüpheli bir şey göremedim. Ama ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu videoları bir sonraki bölümümüzde yapalım. Çünkü bu e, hani oyunda bu şeylerin dolması gerekiyor ya. E, kısa kısa yapalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde bu videoları halletmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.